Lan orada silah yokmuş. Hayır, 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 hayır.
Bir...
Oha lan, ikisini de ben aldım.
Ne oluyor abi içeri?
Ha, adamı vurdum da adam da beni vurdu.
Ama kim sıkıyordu? Tamam vurdum vurdum.
Tamam güzel. Yavuz abi alsanıza.
Abi
Abi silah yok ki.
Yavuz abi alın.
aldım.
Silahım var benim.
Ya sana şu silahı atayım, mermi ihtiyacım var.
Var var abi, silahım var.
Abi şu aşağı inelim ya.
Sağda. Ama aşağıda o, aşağıda.
Abi bir de girme girme.
Geliyor geliyor.
Gel. Hadi herhalde.
Dikkat et, geldi o. Geldi. Biraz vurdum, biraz vurdum.
Var abi.
Karşıda adam kovalıyorlar ha. Silahsız.
Aa, kit, kit bulamadım ya.
Ne yaptı buradaki ya?
Kanka onun canı az, o kaçmıştır.
Abi kit var bana Akın abi. Abi burada varmış.
Aa versene Selim. Aa buldum buldum, tamam buldum.
Aa, tam tam.
Tam altımda ya.
Abi neredesin? Tamam. Şu üstte oynayalım mı? Üstte adam var. Gel gel gel. Burada.
Canım az abi dur.
Tamam.
Helal.
Topla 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 topla.
Baş var mı çatıda?
Vallahi benim, benim duyduğum yok. Yavuz abi bize gelebiliyor musun? Orada ölme.
Fırtına var. Çatı var abi önümde. Çatıya geldi herhalde birisi.
Tamam benim benim benim
Hepsi de
Marked a
Önümde.
altımızda ya.
tarafta.
location.
Benim tarafta. Şu tarafta aşağıda.
Enemies ahead!
Bir aşağıdalar.
Baydım abi.
Aynen. Ha, kalabalıklar ona göre.
İki kat aşağı iniyoruz abi buradan.
Abi o tam burada abi.
Watch out!
Tamam baydım.
Abi bir de burada abi. Son bir.
Watch out!
Şu köşede abi.
Watch out!
Aynen abi arkanda.
Bu da tamam.
Ben oyu aldım.
Oğlum düşsene lan.
Çık ya abi. Ne oldu lan oyuna?
Çıkışı geçeyim mi abi böyle?
Oyun geri attı, bir şey oldu oyuna.
Gel abi.
Abi dışarıda esporcu var.
Dışarıda bir şeyler var.
Kit var mı Yavuz abi?
Ben bir dışarı uçayım.
Var Ali'cim, buyur canım. Bir tane daha ağrı kesici atayım sana.
Bir dakika abi.
Koş koş koş. Lan dur, o kadar geldim.
Oğlum attı.
Adamın biri önümde.
Bir birisi var ya. Nerede abi? Atsana ipleri.
Var mı abi hala biri?
Dört kişi diyor bizim bura. Yavuz abi dur dur ama.
Aman Yavuz abi öldürtmeyin ha.
Yavuz abi. Lol be.
Bırak, Buddy dayı bugün şampiyon olmuş ya.
Ne?
Bırakır mı? <laughs>
Açtım ortayı.
Çaktırma kıl payı cana bak.
<laughs>
O da bir şey abi.
Abi bende hiç bana hiç kit çıkmadı ya. Biraz lootlayayım buraları arkadaşlar.
Hmm. Bak o çıkan kırmızı şeyi alıyorsunuz gençler. Bayıldığınız zaman kullanıyorsunuz.
Kendinizi direkt kaldırabiliyorsunuz öyle.
Evet.
Abi oyun çok şey oluyor ya.
Evet.
Oyunun hızı falan çok güzel ama lag giriyor aynen, lag giriyor.
Lag giriyor.
Lag bak bir şey oluyor da.
İşte evet güzel.
Lag.
Adam var mı acaba? Aa var var abi.
Evde robot var ama.
Allah.
Oo!
Oy beni vurdu, kaldırıyorum kendime. Koru beni, kaldırıyorum. Biri baygın zaten.
Abi aracı, aracı yanında patlamasın.
Dur. Tamam fark ettim. Tamam oynayabilirsin kanka. Git Yavuz abi yardım et. Git yemesinler Yavuz abi.
Nerede abi?
İçeride.
İçerideler mi?
Ya sen beni nasıl vuruyorsun? Ben robotun önüne atlıyorum ya.
Ay. Abi robot mermi geçiriyor ya. Çok saçma bir şekilde.
Robotun ayağında vuruyor adam ya.
Evet evet çok biliyorum onu. Çok saçma.
Abi lan biri soldaymış abi. Allah aklım çıktı ya.
Dur ben şimdi çatıya ineceğim.
Marked a location.
Ne oluyor abi oyuna?
Oğlum git düş.
Oyun gitti.
Ya bu ne ya?
Oyun
Ne oluyor lan? Abi oyun gitti. Bir daha var. İçeride. Abi bu kendi kaldırıyor yakında abi.
Marked a location.
Kendi kaldırıyor yakında.
Nereden? Orada yine mi kaldırıyor?
Şurada şurada. Evet evet kendi kaldırıyor.
Watch out!
O ne lan?
Kaldırdı abi.
Oğlum, oğlum, oraya kaçmış çocuk.
Marked a location.
Lan mermi bitti.
Abi.
Ne oluyor abi?
Şunu bıçaklasana. Şunu, şu mermi çekmeye bak ya. Nasıl çekmeye oynuyor? Şuna bak ya. İşsiz tüm mermileri sıktı üstüme ya.
<laughs>
Allah'ım ya Rabbim.
Vallahi abi üstüne
Tüm mermileri boşalttı üstüme, yemin ediyorum. <laughs> Bu nasıl bir oyun abi? Oyun nasıl geri atıyor? Bug'a giriyor. Hiçbir şey yapamadık.
Oyun orada çok geri attı.
Adama var ya üç şarjör mermi attım belki de bayılmıyor. <laughs>
Ha, ilk başta hasar bug olmasa var sana finish yemiştin abi.
Evet. Adam tüm mermileri attı üstüme ya. Şaka gibi.
Evet. Aa, A V M var Akın abi.
Vallahi mı? Oo dur şu P doksanı alma kanka, onun mermilerini doldurayım o zaman.
Vallahi A V M var abi.
A V M alayım.
Ben mi alacaksın abi dur.
Bunlar almamış abi.
P doksan var zaten ama mermisi az, o yüzden onu da alayım diyor.
Bunlar gelirler he.
Bunlar şeyi almamış.
Robotu mu?
Canavarı.
Ney? Aa Yavuz abi senin robotun duruyor he. <laughs>
Alacağım alacağım onu şimdi. Bunlar gelecekler çünkü.
Evet evet bunlar gelir. Ay geldi geldi abi.
Gel geldi bak çatıya indi.
Bir tanesi geldi.
Tamam.
Ben bir çatıya çıkayım ya.
Çatıya mı indi la o?
Oo hepsi geldi ya. İki oldu.
Daha da gelecekler. Gel geldi bak. O ne lan? Allah bir daha indi.
İyisin değil mi?
Bakayım iyi.
Buraya da inen oldu. Buraya da inen oldu.
Ha burada indi.
Marked a location.
İki baygın.
Hele.
Watch out!
Tamam üçüncüsü burada abi tamam. Abi bir finish atma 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 görme görme.
Hayır, Sülüp nerede?
Watch out!
Üstte mi?
Şurada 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 attı attı finish attı atma.
Watch out! Marked a location.
Yavuz abi in ona.
Yedim, yedim finish. Ya kankam sen ne finish atan bir insansın ya.
Abi var mı?
Ne attım aşağı.
Ne oluyor lan? Abi sen kim attın aşağıya?
Nereye attın abi?
Baygın atmış ha.
Üstte mi? Nerede?
Ha bu burada.
Arada mı?
Yavuz abi bana bir gelsene Yavuz abi.
Arada pencerede
Geliyor.
Ha, ben geliyorum sana İlker.
ya.
Tamam tamam ben İlker'e geliyorum.
Bıçaklayın abi onu, yok böyle bir şey ya.
Fena finish oynuyor ya çocuk.
Lan biri geliyor.
Vallahi adam var ya nefessiz çekme oynadı ya.
Abi bir daha geldi lan sola. O kim?
Geldim.
Aa adam bu.
Çatının gelme.
Adam adam. Ay.
Bir dakika ya.
Tam çatı baygın.
Burada burada gel. İnişin altında.
Şuna bir...
Tut abi. <laughs>
Nerede la bu?
Çaresiz kaldı.
Tamam. <laughs>
<laughs>
Loot elemeyin.
Ha Sülüp sen doğdun mu? İyi bari.
Doğdum doğdum.
Gelen var mı beyler? Arabayla götüreyim mi?
Geliyoruz geliyoruz.
Geliyoruz abi.
Geldin. Nerede kanka? Fener'de mi?
Ha, Fener Fener.
Adam mı var?
Evet.
Yok da orada araba var.
Araç uçmuş.
Marked a vehicle.
Adam yoksa ne heyecanlandırıyorsun beni? Fişek alalım.
<laughs>
Abi vallahi araç uçmuş.
Ha
Var
Kaç kaç paramız var?
var.
bende yüz lira var.
Gözüküyor.
yüz.
Tamam bende de yüz var. İlker.
Bende elli üç.
Yavuz abi.
Adamlar tepeden geliyorlar.
Al şu parayı İlker.
Vereyim.
Watch out!
Attım sen al. Supo şey, şey al önce Supo.
Yetmedi ki abi. Ben yetmiş lira var.
Tamam.
Alayım abi alayım.
yetmiş lira var bende.
Artan parayı ver kanka şeye. Abi
Al
Allah
bunlar ne? Nereden sıkıyor ben? Ben Fener'e gidiyorum. Fişekleri alın gelin.
Watch out!
seksen lira.
Bak mavinin oradan sıkan var.
seksen lira oldu.
Şu tepeden sıkan var.
Watch out!
O köprü üstünde biri, köprü üstünde. İndirdim onu. Ama kaldırması var. Ah be ulan. Aa öldü. <laughs>
Burada adam vardı abi.
Watch out!
Ben şey mantar mı?
Aynen.
Oynuyorum. Acaba bu köprüdeki vurmuş olabilir mi onu? Ya da içeride mi o acaba?
Bence yok.
Kanka o arka küçük tepede de eğimde de adamlar vardı.
Şu taraf değil mi? Allah köprü.
Enemies ahead!
Köprü altında herhalde abi o.
Vurdum tamam vurdum.
Kaldırıyorum abi kendimi.
Hala.
Kaldırma kaldırma.
Kaldıracağım basayım. Yok kendini kaldırma,
Ha.
Kaldırma.
kendini kaldırma. Partın
Ha.
Dört kişi kalmış.
gitmesin oğlum boşuna, lazım olur.
Bir kerelik mi bu?
Tabii bir kerelik.
Kerelik.
Hmm.
<laughs>
Fişekleri atalım.
Ses, evet.
Kaç tane var? Bende bir tane var.
Bende seksen lira var abi.
Ne var bende de?
Tamam sen de at. Yavuz abi para var mı?
seksen lira var bende. Yavuz abi para versene.
kırk lira var.
Tamam ver İlker'e, o da bir tane alsın abi.
kırk mı versene abi.
Şimdi iki kişi iki kişi şeye gitsin.
Attım.
İlker sen git.
Zengin abi.
Yavuz abi senin robotun duruyor mu?
Robot.
Gidiyorum bir şey kalmaya.
Tamam sen tamam oraya git ya da Fener'e git abi.
Ben köprünün üstüne yatacağım.
İkisinden birini yap.
Lan niye gitmiyor bu?
İlker sen de hızlı ol biraz. İki saattir.
Gitmiyor abi ne yapayım?
<laughs>
<laughs>
Yavuz abi o ne ya? Aha! Adam var lan. Burada beyler.
Çiçek at.
Enemies ahead!
Adam orada şey İlker sana da birileri geldi.
Bana mı? Bana kim geldi?
Aynen.
Burada durdu.
Enemies ahead!
Atladı atladı İlker'e bak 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 İlker'in oradalar.
Fişek attı abi.
Şey mi?
Aa Allah.
Aa gördüm.
Watch out!
Ay elimde adam var. Ay öldüm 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 öldüm.
Aracın üstünde la.
Lan ne oldu bu nasıl bir...
Baydım. Vurdum onu. Tamam.
Aa öldü öldü.
La oraya, oraya üç kere söyledim. Sulpo orada adam var diye.
Bak şunun üstünde yatıyor adamlar.
Marked a location.
Hayır abi, biliyor musun? İptal edilmiyor abi bu jet paketi ya. İptal edeceğim,
Watch out!
Biri de hangarda.
cover'ı açayım, açamıyorum.
Evet biraz sıkıntılı o. Tamam o tepede var.
Tepede mi bunlar ya?
Tekleri alalım mı? Oynarız ya yavaş yavaş. A M R var. İsteyen var mı? Bende A V M var, almayacağım. Nerede ya, ben bayayım onu.
Dur abi.
Marked a location.
E ben bana niye bakmıyor? Şu sol tepeye biriniz açı alsın da beyler araya almasınlar.
Enemies ahead!
Al dropları.
Geldi mi ki droplar?
Baygın. Tamam basabiliriz herhalde. İlker bas bakayım.
Basıyorum ben ya.
Tupo sen de bas. Yıldız abi sen de.
Basıyor.
Bakıyorum ben.
Abi hangarda da adam var ha.
Ona göre geleceğim ben de.
Hangarda aynen.
Sıkmasınlar size
Marked a
Hangarda da adam var dikkat et.
giderken.
location.
Sıkıyor abi.
Görünmüyor. Tamam gördüm.
Abi baygın daha kaldırmamış abi bu.
O rushladı, o da rushladı aynen.
Geçiyor abi, arkadaşına geçiyor.
Basın beyler, bas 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 bas.
Marked a location.
Helal. Son bir. Ha. Bu nerede? Aa bunlar da fişek atmış. İlker bunu sen mi attın lan?
Yok yok.
He. Ne bileyim senden böyle hareketler beklerim.
Ha geliyor abi adam herhalde. Bak bak geliyor bak şuna.
Nereden?
Marked a location.
Kulübede kulübede.
Marked a location.
Bu zıplıyor mu acaba?
Yok, zıplamıyor.
Bilmiyorum da orada durdu.
Tamam bir sıkıştırma politikası yapalım abi.
Arkasında.
Öyle şimdi sakin ol. Konuşabiliriz. <laughs>
Bir bomba at dışarı çıksın ya.
Çıkmaz ki. Dur.
Molotof atayım mı abi?
At at. Yo yo lan molotof ne yapıyorsun oğlum?
Bekle, attım attım.
<laughs> Adam duman.
Attım bomba attım.
Tamam tamam bomba atıyorum.
Dur dur çıkar çıkar Ali çık. Lan seni vuracak. Üf adam bak.
<laughs> Molotof atayım mı diyor adam direkt.
Döne bir de beni de vuracak.
Direkt duman edecek adam. <laughs> Kulübeyi bile yakacak.
We are number one.
Güzel arkadaşlar, bir ellerinizi alırım. Güzeldi. Ben
Abi çatıda maşallah.
Ama adam aldı mı? Yok. Önde adam.
Ay ben öldüm. Lan bir silah ver.
Bu kim lan?
Hayır.
Beni kim vurdu? Beni kim vurdu?
Marked a location.
Sen nereden çıktın ya?
Ali gel.
Nereden vurdu beni Uzili?
O kim lan, biri aşağıda.
Geliyorum, dayanın. Siz nereye indiniz ya?
Kit var mı İlker?
Ben daha yeni geliyorum uçakta.
Yok kanka.
Bunlar ne ara indi arkadaşlar? <laughs>
Allah lan ben kim vurdu? Abi arkamız geldi.
Baygın mı lan o? Aa baygınmış.
Abi şu taraf geldi Yavuz abi.
Oy.
Ya. Oğlum bu altta kaç kişi var? yüz elli kişi var.
<laughs> yüz elli kişi.
Nereye lan öyle?
Şurada bedava kill var ha.
Beni artık bitirin biriniz.
Marked a location.
Benim oyun acayip bir şey şu an ya. Ne oluyor lan?
Abi o tek miydi? Vurdum onu ama. Sup oradan bir baydım.
Tek değil.
Tamam. Geliyor Supo. Asansör çalışıyor bak geliyor.
Aşağı inmiş abi, gelmemiş.
Yok o asansörü aşağı indirmiş yukarı çıkacak. Anladın?
Anladım anladım.
Supo çatımda biri. Bana gelmen lazım.
Abi ben nasıl geleceğim sana?
Gel oğlum çatıya.
Çatı nasıl geldiğini bilmiyorum ki.
Hayır ya canım yok. Dur. Ah vurdum mu adamsın be.
Geldim abi. Dur dur dur, bitirme bitirme abi, dur dur.
Kim bu?
Ay.
Ne oluyor lan?
<laughs>
Ay.
<laughs> Süper.
Sulpu'ya gene bir şeyler oldu.
Ha.
Kim lan bu?
Sıkıntıları var arkadaşlar.
Bir abi gereksiz biri ya.
He. Bomba atıyorlar.
Ay.
Ve size gelen var mı? Ona göre hazırlık yapalım.
Biz gel. Takım gösteririz ya.
Çok az canı. Asansörde asansörde. Asansör.
Asansörde çatı
Çatıya biri indi, çatıya biri indi.
Vurdum vurdum.
Tam bıçaklıyorum ama benim mermim yok.
Dikkatli olun. Çatı var İlker.
Çatı mı?
Evet evet çatı geldi.
He. Nerede abi çatı? He.
Geldi oğlum ben ne bileyim nerede.
Şu sonradan bıçakladım Türkler kardeşlerim, kusura bakmayın ben.
Hop hop.
Bana bir kit var mı?
Allahu Ekber. Aha bıçak yiyorum abi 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 buraya.
Marked a location.
Beyler koşun.
Abi buraya bak, buraya bakın.
I got supplies.
Abi gel asan Allah
Geliyorum asansör.
Şunu bıçaklasanıza Allah rızası için şunu bir bıçakla.
asansör. Canım ya yarım he.
Yedim onu Sulpo bekle.
Abi daha geldi he.
aşağı atladı o.
Aşağı atladı aşağı atladı İlker.
Onu abi, onu bırakmayın abi.
Buradan geldi gel gel gel.
Ne bak. Abi <laughs> lan beni kim vurdu?
Oy. İyi misin?
İyiyim iyi. Kaçtım bir yere.
O duruyor mu orada?
Ben cover'dayım da soldan biri mi geliyor lan bana? Aynen soldan biri geliyor bana.
İlker geliyor.
Vallahi burada direkt altında.
Marked a location.
Evet.
Lan bir nasıl finishliyor oradan ya abi?
Oo, çatıya adamlar geldi.
Çok fena sıkıştık he. Yavuz abi ayrı mıyız seninle? Ben sana geleceğim dur.
Hayır. Aynen burası daha emniyetli.
Sağ sol.
Solda.
Marked a location.
Lan molotof sen mi attın?
Yo attı kanka.
Ha, gel üstte abi gel.
Alt katta biri var, bana molotof falan atıyor.
Şey dönüyorum. Sargı.
Dur şunu bir vuralım Supo.
Bir tane daha döndü mü geldim.
Tam üstte bekliyor abi. Bak ben sen burada bekle ben merdivene atlayacağım.
Ben çıkayım.
Yo yo ben merdivene atlayacağım. Oo nereye gitmiş?
Lan bu beni oradan görüyor mu?
Aşağıda Supo.
Ha aşağıdaymış ha.
Vurdum. Anam. Nereye gitmiş lan o? Canıma bak.
Burada.
Marked a location.
Aşağıda mı abi? Ha.
Ulan info nasıl bir bozuluyorsun sen ya?
Gördüm gördüm.
Bu kenardan gitti mi acaba? Aşağıda bence bu ya.
Şu abi bu bir yerde ya.
Burada burada. Bu tarafa doğru gelmiş.
Üstte mi altta mı?
Altta altta.
Tamam. Bu üstteyim ben ona göre.
Bu kadar ya.
Hı. Dur ben robotu çağırayım. Belki de gitti bu, başka biridir bu he. O da olabilir. Aha üstte üstte üstte. Vay uyanık vay.
Ha bu kadar ya.
Bu o mu acaba?
O abi ben tam.
Ulan yoksa uçarak mı gitti bu? Adama bak sen. Ah be İlker.
Abi.
Senin ne işin var aşağıda?
Ben de aşağıda tek.
Hoş geldin. Burada M G var.
Grozi var. Grozi.
Grozi'yi ben aldım. Sen M G'yi aldın. Buraya sanki iki tane atmıştı ya.
O sen al istiyorsan bu sefer.
M G ben sevmiyorum abi ya.
E-sporcu geldi.
Nereden?
Şuradan geliyor.
Ha.
Watch out!
Yavuz abi. Aha uçarak biri geliyor. Gel lan gel.
Üstte biri daha var.
İndirdim bunu.
Enemies ahead!
<laughs> Nerede var abi? Üstte mi?
Alt katta abi.
Altta.
Marked a location.
Ha bu da bot. Ee gidelim abi. Sen robotla mı geleceksin Yavuz abi?
Geleyim mi? Yo, normal geleyim hadi.
Fark etmez sen. Sen bilirsin canım. İmha etmedik ama al istiyorsan. Şimdi biri gelir alır başımıza bela olur.
Hadi alayım geleyim de.
Vallahi. Sen oynayacaksın diye bugün patlatmıyorum. <laughs>
O zaman hemen biniyorum.
Normalde duman ederim onu biliyorsun. Saniyesinde yok ediyorum. Dolu dolu. Toki dolu. Sukul da dolu.
Evet, bir tane Mac kafa atmış.
Çatıda. Lan Yavuz abi beni patlattın.
Allah!
<laughs>
Patlatmaz patlatmaz bir şey olmaz.
Yavuz abi tut çek şunları ya. Bir tane bomba aşağı düştü, dikkat et.
Yavuz abi baksana. <laughs> Çıktı oraya.
Sülüp geldi mi?
Abi şunu tut
Abi adamı görüyorum
Birini
fırlat gitsin ya.
daha gel.
aşağı attım. Birini aşağı attım.
A- Atla atla var.
Nereye attın? Dağ mı?
Aşağı dışarı
Ha şurada şurada.
Aa dur gördüm tamam, duydum duydum.
dışarıda.
Lan yürü git. Döveceğim şimdi.
Yavuz abi diğerlerini de at. <laughs>
Olay.
Gel buraya. Merdivende.
Merdivende diğeri.
Baba benzin koymuş. Uyana bak.
<laughs>
Vay vay vay. Dur abi bomba bomba atıyorum merdivene, bekle.
Gel lan ben seni o benzini çekmez miyim? Solo'da.
Merdivene attım. Beni fırlatsana, beni fırlatsana çatıya Yavuz abi.
Ha burada burada. Gel gel gel. Gel gel gel.
Patlattım ben benzinleri. Oo daha varmış.
Oy, nerede adam? Hangi yerde?
Bir altında. Burada tam önümde.
Oo benzinleri koymuşlar.
Tamam dur şuradan bakacağım.
Camdan bakıyorum ben.
Bekle bekle bekle.
Lan ne yapıyorsun?
Lupo ne yapıyorsun oğlum?
Hayır, hareket etti.
Kendim bayılttım.
Ay aşağı atladım Sülüp.
Arka odaya gitti.
Aa benim finish atmaya geliyor. Beni finish etmeye geliyor abi.
Sülüp aşağı atladım, geliyorum.
Marked a location.
<laughs> Hayır.
Hayır.
Hayır ya.
<laughs> Ulan
Ya of ya.
<laughs>
sen nasıl kendini patlattın oğlum benzinle?
Abi bir şey diyeceğim.
Sen ne yapıyorsun oğlum?
Abi ben ne yaptım biliyor musun Akın abi? Sis vardı abi, tamam mı? Siste bir tane benzin bidonu gördüm, patlattım, yanında bir tane daha varmış, o da beni patlattı. Sisten görmedim ben.
Ah be Yavuz abi tut tut fişeğe götür beni, tut götür. Ben binmeyeceğim, ben tövbeliyim. Fırlata fırlata götür beni. Şuraya kadar.
Enemies ahead!
Gel abi gel.
Ay ay.
Lan işte çıktım ya.
Ben gelene kadar biraz gideyim.
Ağır ağır.
Fırlat abi. Oh. <laughs> Beni kaldırıp kaldırıp atıyor ya. <laughs> Aha bug'a girdim herhalde.
Aha.
Tutamadım mı? Bakayım. Heh. Allah abi kafamı ağaca vurdum. Abi, aa önümde robot geliyor. Hayır. Yavuz abi beni al.
Abi.
Yavuz abi ez onları. Geldim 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 dayan.
Bir iki tane bir body vurabildim ya.
Ay birini vurdum. Kaldırabildin mi kendini?
Bir
Ah be. Diğerini hiç göremedim.
Aa.
Robotla aynı elbise. Fark ettin değil mi?
Siz kendinizi böyle kaldırabilir.
Abi göremedim ki adamı.
tane body vurdum ona ama öyle kaldı.
Çok vurdum o ananas setini giyen adama da düşmedi. Ya ilk, ilk başta düşmedi. Sonradan vurdum da.